Mübarek olsun abim hepinizin de.
Kardeşimin bayramı mübarek olsun. Nasılsın, iyisin? Allah razı olsun. Teşekkür ettik.
Yavrular kolay gelsin. Bağırım selam Ateş abi.
Merhaba canım. Bayram mübarek.
Sağ olsun abi.
Bayram mübarek olsun.
Hoş geldin.
Ya senden de sağlık. Vallahi otur saçını istedim ya.
İyisin değil mi?
İyiyim çok. Sizler de iyisiniz.
Çok şükür.
Evet gelin.
Gelir.
Gelin.
Biraz daha.
Akşam sözü geleceğim.
Gelir. Değil mi? Onların da yemeği var bugün partide.
He, onlar öğleden sonra. Hadi işiniz rast gelsin. İçerideler ya.
Merhaba dayı. Merhaba abi. Merhaba.
Alper'cim.
Alper nerede?
Ben köyde yirmi gelin Topal'ın Haccab'a ölünce şunu...
Hem muhtarımız, hem yeni kurulan derneğimizin başkanı, hem ve Emmiler Köyü Güzelleştirme Geliştirme Dayanışma Derneği'nin şahsım ve başkan ben olarak, yönetim kurulu olarak hepinizi burada tekrar tekrar bayramınızı kutluyorum. Nice nice bayramlar eriştirmeyi Allah nasip etsin diyorum. Hiçbir zaman bizim ayrımız gayrımız yoktur. Biz burada biz ekip bir ekibiz. Hepimiz de burada Emiler için çalışacağız. Emiler için mücadele yapacağız. Tekrar şahsım ve yönetim kurulu adına böyle bir programa katıldığınız için hem muhtarlık hem dernek hem Emiler Köyü Derneği olarak tekrar tekrar hoş geldiniz diyoruz. Afiyet olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.